Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı beş ve beşin katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. üç model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Şöyle kenar ilmeğini e, örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra burada bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. E, burada ilmeklerinizin yönü düzgünse çevirmenize gerek yok. Benimki sadece ip atma şeklimle alakalı. Ardından üç ilmek düz örüyorum. bir, iki ve üç. Burası bir model. Tekrar bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ve yine üç ilmek düz. bir, iki, üç düz ilmek. Tekrar arttırdım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm ve üç ilmeğim düz. Kenar ilmeğini düz örüp ön yüzden birinci sıramı tamamlamış oldum. Modelimizi ön yüzden kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ve dört. dört ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada ajur yapmış olduğum ilmeğimi arka yüzde düz örüyorum. E, model bu şekilde şekil alacak. E, ön yüzde ters ilmekler çoğalacak. E, düz ilmekler bitince modelimiz bitmiş olacak. İpi benden yana aldım. Tekrar dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Yine ajur yapmış olduğum ilmeğimi düz örüyorum arka yüzde. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Ajur yapmış olduğum ilmeğimi arka yüzde düz ördüm. İpi benden yana alıp kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım.
İkinci sıramızda üçüncü sıra ön yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp ters ilmeğimi ters örüyorum ön yüzde ve burada yine bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdükten sonra iki tane düz ilmeğim kaldı. Bunları da düz örüyorum. Devam ediyorum. İpi e, benden yana aldım. Ters ilmeği ön yüzde ters ördüm. Burada bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir, iki ilmek düz ördüm. Tekrar ipi benden yana alıp ters ilmeğimi ters ördüm. Burada bir artırdım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. İki ilmeğim düz. Kenar ilmeğini de düz örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıraydı. Dördüncü sıra arka yüzdeyim ve devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ters örüyorum. Bir, iki, üç ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Bakın burada ajur yaptığım ilmeği düz ördüm. Diğer ilmeğim de düz görünüyor. Onu da artık düz örüyorum. İki tane düz ördüm. Yani bu sırada üç ters iki düz örüyoruz. Tekrar bir, iki, üç ilmek ters, iki ilmek düz. İpi benden yana alıp bir, iki, üç ilmek ters, ipimi arkaya aldım. bir, iki ilmek düz, kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Dördüncü sıramızda beşinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp iki ters ilmeğim görünüyor. İkisini şöyle ters olarak ördüm ve burada bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Kalan ilmeği de düz ördüm. İpi benden yana alıp bir, iki ilmeğim ters. Burada bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Kalan düz ilmeği düz ördüm. Tekrar ipi benden yana alıp bir, iki ilmek ters ördüm. Bir artırıp sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Bir düz ilmek ve kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Beşinci sıra. Altıncı sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp ön, e, ön yüzde ajur yaptığım ilmeği düz ördüm. Bakın bu ikisini de düz örüyorum. Yani bu sırada arka yüzde iki ters üç düz ilmek örüyoruz. Tekrar bir, iki ilmek ters, üç ilmek düz, bir, iki, üç düz. iki ilmeğim ters, üç ilmek düz. Kenar ilmeğim ters. Evet. altıncı sıramı tamamladım. yedinci sıra ön yüzdeyim. yedinci sıra ön yüzdeyim. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim ayrıldı. Evet. İpi benden yana alıp ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Burada yine bir artırıyorum ve kalan iki düz ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp bir, iki, üç ters ilmek, bir arttırıp sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm ve kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. sekizinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters, ipimi arkaya alıp düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. Yine dört ilmek düz. bir, iki, üç ve dört. Bir ilmek ters, düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz ve kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet, sekizinci sıramızı tamamladık ve modelimizi bir kez kurduk. Model hep bu sekiz sıranın tekrarından oluşuyor. Modelde kaydırma yok. Aynı iş, e, ilmeklerin üzerine aynı işlemleri yapacağız. Şöyle ikinci modelin birinci sırasında birlikte kuralım.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bir arttırıyorum ve sıradaki iki ilmeğimin şöyle yönünü çeviriyorum sola doğru. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ardından bir, iki, üç ilmek düz. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm ve bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Artırmamı yapıp sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. bir, iki, üç ilmeğim düz. Kenar ilmeğini düz örüp ikinci modelimin birinci sırasını tamamlamış oldum. Eğer takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz. Tekrar zaten. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. E, bu parçayı da yine üç buçuk numara şişle ördüm. E, bu modeli çok ince şişle ördüğünüz zaman birbir içine geçiyor ve model çok fazla anlaşılmıyor arkadaşlar. Onun için çok ince şişle e, örmenizi önermiyorum bu modeli. Evet, modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süveterlerinde, dilerseniz etol şal örebilirsiniz. Ev tekstilinde, yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.